Faturayı ödeyecek olan konuşsun vallahi. Artık ağzımdan çıkan kelimeler kader olduğunu görünce o kadar ödüm kopuyor yani bir şey konuşmaya. Yalnızlığı yaşamayı tercih ediyorum. Bilimle, ilimle, kendimle, meşguliyetle, yani dille, faydalı şeylerle uğraşmak istiyorum. Hiç toplum arasına girip de bir sürü dedikodu, gıybet, yargıya girmeye gerek yok diyorum. Gireceksem de kaliteli, sadece ve sadece hakkın kelamının konuşulduğu bilimsel, ilmi bir şey varsa gidiyorum. Değilse yalnız yaşamayı tercih ediyorum. Eğer üzerinde durduğumuz bu konuları tamamen yaşamımıza geçirebilirsek kalp gözümüzü açarız Allah'ın izniyle. Bugün olmazsa yarın hakiki uyanışımızı gerçekleştirmiş oluruz. Batındaki yüksek frekans olan seni, yani kendisini sende var etmek ve o oluşturduğu varlık alanından da zahir bedene, ete, kemiğe bürünüp Yunus diye görünerek bütün cihanı aydınlatman, şifalandırman ve uyandırman için, görevli olduğun için bunları sana yapıyor.